Bugün Ankara oldukça hareketli olacak. NATO'dan üst düzey bir ziyaret var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme gerçekleşecek Rutte ile. Aynı zamanda Cumhurbaşkanı Erdoğan kabineyi toplayacak ve milyonları ilgilendiren 2025 yılı zam oranlarını artık konuşmaya başlıyoruz. Asgari ücret, memur, emekli zammı gibi herkesi ilgilendiren başlıklar bunlar. Gözler bugün kabine toplantısında olacak.
Doğru, yani ilgili bakanlıklar zaten çalışmaya başlamıştı. Yani hem Hazine Maliye Bakanlığı hem Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı. Dolayısıyla bugün muhtemelen kabinede de bir sunum yapabilirler. Bunların etki analizlerini ortaya çıkartacaklardı. Hem asgari ücrette hem de emekli memura yapılacak refah payı, taban maaş artışı gibi konular gündemde. Tabii bir karar çıkmayacak netice itibariyle. Kararın çıkması da beklenmiyor. Çünkü zaten enflasyon beklenecek. Ocak ayı beklenecek. Asgari ücret için de biliyorsun Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplanacak. Orada karar alınacak ama hükümet burada hani etki analizi dediğimiz şey, hani bunun maliyeti ne olur, nasıl uygulanır, onun üzerine bir görüşmede yapacak anladığım kadarıyla. Konu bu. Yani önümüzdeki ay zaten asgari ücreti konuşacağız bütün ay boyunca. Ondan sonra da emekli artışları ortaya gelecek.
Aralık başında mı olacak ilk toplantı?
Genelde işte ilk haftasında ilk toplantı oluyor ama ilk toplantı bir merhaba nasılsınız toplantısı oluyor. Yani orada çok rakamla konuşulmuyor. Genellikle ikinci ve üçüncü toplantıda taraflar rakamları ortaya getiriyorlar. Yani talep ettikleri rakamları ve o rakamlar üzerinden bir pazarlık süreci başlıyor zaten. Her tarafın ev sahipliğinde 3 toplantı zaten yasal olarak yapılıyor. Bakanlık, Türk İş ve TİSK. Daha sonra da dördüncü toplantı genellikle kararın açıklanması oluyor. Zaten 31 Aralık gecesine kadar bu kararın açıklanması yasal olarak zaten zorunlu. Ki 1 Ocak'tan itibaren geçerli olsun.
Hı hı. Geçerli olsun.
Dolayısıyla asgari ücret önümüzdeki haftanın gündemi olacak. Herkesin bir fikri var. Bugün ben şöyle bir gazetelere de göz gezdirdim. İşte bir sürü <laughs> geçen gün konuştuğumuz formüller konuşuluyor. İşte önümüzdeki yılın enflasyon hedefiyle bu yıl beklenen enflasyon toplanacak da ikiye bölünecek de ortaya çıkan rakam uygulanacak da bir sürü formül var. Herkesin kafasında bir rakam var. İşte muhalefet bir rakam söylüyor. Dolayısıyla henüz taraflardan bir açıklama gelmedi. Yani Türk İş ya da TİSK şu olsun demedi ama iş dünyasından bazı açıklamalar geliyor. Mutlaka işte geçtiğimiz günlerde MÜSİAD Başkanı'nın açıklamaları vardı. Bir refah payı eklenmeli diye asgari ücrete. Bu önemli, yani iş dünyasından o parayı maaşları ödeyecek taraftan gelmesi.
Bölgesel asgari ücret teklifi geldi yine MÜSİAD Başkanı'ndan. Bu biraz zor. Yani bölgesel asgari ücret bizde biraz daha hani bugünden yarına olacak bir şey değil. Ama olabilir mi? Olabilir. Yani şöyle büyük şey.
Mantıklı da aslında.
Evet ama işte onun tespiti zor. Yani mesela bu teşviklerde de 6 bölge ayrı.
Bir haksızlığa yol açmaması lazım. Yani öyle bir çalışma olması lazım.
Hem haksızlığa hem de bir göçe yol açmaması lazım. Yani diyelim ki İstanbul gibi büyük şehirde yaşamanın maliyeti evet çok yüksek.
Doğru.
Burada asgari ücreti yüksek tutup ne bileyim işte doğuda düşük tutabilirsiniz ama doğuda diyelim ki düşük tuttunuz veya işte Orta Anadolu'da ne bileyim Karadeniz'de işte onu tespit ederler. Bu sefer eğer yatırımlar oraya kayacaksa doğru bir tespit olur. Ama bu sefer de bazı yatırımlar oralara kayamaz. Mesela otomobil yatırımını işte Orta Anadolu'da yapamazsınız. Niye? Çünkü liman şehirlerinden sevkiyat filan. Böyle çok şeyi çok tarafı olan bir şey. Bölgesel asgari ücret uzun süre üzerinde çalışılması gereken bir şey ama olabilir de onu söyleyelim. Şu asgari ücret emekli maaş ilişkisine biraz bakalım mı?
Bakalım.
Vaktimiz var mı?
Bakalım.
Şunun için söylüyorum. Hani ikisini birden konuşuyoruz ama ikisinin birbiriyle değişik bir ilişkisi var aslında. Onu çıkartmaya çalıştım bazı rakamlarla. Şöyle asgari ücret biliyorsun Aralık ayında belirleniyor. Dolayısıyla bir oran ortaya çıkıyor. Yani diyelim ki asgari ücreti %30, 35, 40 arttırdınız. Ocak'ta da enflasyon belirleniyor. Yani emeklinin, memurun maaş artışı belirleniyor. Diyelim ki orada da %25, 25 çıktı.
Evet.
Bu sefer asgari ücrete yapılan artış buraya refah payı olarak yansıyor. Yani asgari ücrete yapılan artış aslında emekliler ve memurlar için de bir referans oluyor. Dolayısıyla baktığım yıllar itibariyle hep asgari ücrete yakın artışlar yapılmış emekliye, memura. Yani enflasyon artışı tamam ama üstüne bir refah payı da konulmuş. Arkadaşlarımız da o tabloları veriyorlar. Şöyle bir asgari ücretteki değişimlere bakalım. Mesela 2019 Ocak'ta %26 yapılmış, 2020 Ocak'ta %15 yapılmış. Bunlara baktığın zaman hep enflasyonun üzerinde artışlar. 2021 Ocak'ta %22, 2022 Ocak'ta %40 yapılmış. Şimdi bazı dönemlerde de iki ayrı artış yapılmış. Mesela 2022 Temmuz'unda %30 daha yapılmış. Topladığın zaman %100'lük bir artış yapılmış. 2023'te Ocak'ta %55, Temmuz'da %34 yapılmış ve %107'lik bir artış olmuş. Şimdi 2024 özel bir yıl oldu. Niye? Tek artış yapıldı. %49'luk bir artış yapıldı. Yıl içinde enflasyon bu maaşları etki etti. Yani %80'leri gören bir enflasyon gördük yani yıl içinde.
Ama yıl sonuna baktığın zaman %44'lük bir enflasyon bekleniyor yıl sonunda.
Tamam.
Dolayısıyla %49'luk artış baktığın zaman görece olarak bu enflasyonun üzerinde bir artış yapılmış gibi görülüyor ama maaş ay içinde eridi. Yani Ocak 2024'te 17 bin lira, hala 17 bin lira net olarak söylüyorum. Dolayısıyla bu yıl beklenen enflasyona yakın bir artış yapılması şu anda kulislerde konuşulan konulardan birisi. Yani %35-40 arası bir artış. Bu da aşağı yukarı 23 bin 24 bin lira civarında bir net asgari ücrete tekabül ediyor. Emeklilerin artışlarına baktığın zaman ise bu yıl diğer yıllara şöyle hızlıca bir bakayım mesela son 5 yıla baktım. 2019'da 15.71, 2020'de 12.63 falan gidiyor.
Evet.
2024'te asgari ücrete %49 zam yapılırken emeklilere ve memurlara kümülatif %86.15 yapılmış. Daha yüksek yapılmış. Dolayısıyla lafın özeti şu: asgari ücreti yapılacak artış emekli ve memur için de refah payı konusunda bir referans olacak. Hepsini birlikte konuşacağız yani bunları.
Evet. O döneme de girdik zaten.
Evet.
Diyoruz ya zaman nasıl geçiyor, nasıl geçiyor.
Değil mi?
Herhalde en hızlı geçen ay Kasım ayıydı. Ne zaman yaşandı, ne zaman bitti <laughs> takip edemedik.
Öyle mi?
Bugün 25 artık son hafta.
Yıl bitti Cans, değil mi?
Yıl bitti. Yıl bitsin, biz son bu pandemiden itibaren yılları bitsin, bitsin dedik ama
Bu yıl bir bitsin diyorsun ama bir sonraki yıl bir öncekini aratıyor.
aratmasın, çok güzel gelsin İnşallah.
İnşallah 2025 ekonomi açıdan da Türkiye'nin
Şey gibi, Adana gibi olduk. Önden yeni yıla giriyoruz şu an. Adana'ya da selam olsun.
ekonomi açıdan da bir toparlanma yılı olacak 2025 bizim için. Süremizin sonuna geldik. Bunu ben söyledim ilk kez.
Hazal bu müziği verdiyse artık tamamdır.
Kısa bir ara.
O zaman kısa bir ara, Faruk abinin söylediği gibi saat başında tekrar bekliyoruz.
Öğreniyorum.
Estağfurullah, ne demek.